Vatandaş gücüne göre alabiliyor ablam. Mesela eskiden insanlar gücü daha fazladı. beş kilo on kilo alıyordu. Şimdi gücü yetmiyor. Ya iki kilo ya üç kilo alıyor. Ya da bir kilo alıyor. Kendi gücüne göre.
Geçen yıllara nazaran külünçe fiyatlarında nasıl bir zam söz konusu?
Geçen yıla göre külünçe fiyatları bu sene daha düşük. Yani nasıl daha düşük? Satışlar daha düşük. Geçen sene kırk beş, şey yirmi beşe veriyorduk. Bu sene kırk liraya veriyoruz. Yani düşün yüzde elli hemen hemen bir fiyat artışı olduğu için ondan dolayı gevşektir yani. Yani tek külünçeden dolayı değil ki ablam. Bir sürü şey fiyatı arttı. E müşteriler de ister istemez kendi gücüne göre yani. Yani şu an eskisi gibi değil. Biz eskiden sen böyle gelsen de röportaj alamazdın. Burası kalabalık ama baba. Şimdi bak gevşek.
Bayramdan önce olmasına rağmen yine sakin.
Sakin, evet.
Pek fazla kimse gelip
Pek fazla kimse yok.
Peki müşteri kaybına uğradınız mı?
Yok, müşteri kaybı uğramıyorlar. İnsan mesela nasıl diye söyleyeyim, güç, maddi güç azaldığı için kendi gücüne göre artık. Bir de insanlar artık tüketimi yüzde elli, yüzde altmış azaltıyor. Maddi yetmediği için ister istemez kendi gücüne göre az, almaya çalışıyor. Normaldir. Yani şimdi mesela ben sana bir şey söyleyeyim. İstanbul, Ankara gibi bir yerde mesela bir pasta yüzün üstünde. Orada elemanım var çalışıyor. Yüzün üstünde. Burada ben pastayı elli liraya veriyorum. Bak şu an düşün ya. Yarı yarıdan daha bir şey. Ama bizde mesela insanlarımız maddi gücü oraya göre daha az. Burada tüketim fazla ama mesela orada çalışma imkanı daha fazla. Burada insanlar İstanbul'a gidiyor, dışarı gidiyor çalışmaya. Burada adam mesela çalışıyor iki yüz lira alıyor, orada beş yüz lira alıyor. Yani ister istemez bir fark var yani. Ondan dolayı mesela bizde de yani tabii insanın gücüne göre yani. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bütün hepimizin yardımcısı olsun. Hele daha mesela bizim yörede insanlar fakir olan insan çok. Mesela dışarıda çalışan insan sen beş yüz lira aldığın zaman ister istemez aldığın zaman gözüne gelmiyor. Ama burada iki yüz liraya çalıştın mı gidip bir kilo pasta aldığın zaman e, evde çocuğa mı, avrada mı, düşün kiraya mı, elbiseye mi, Allah yardımcımız olsun. Şu an daha fazla yapıyorlar. Diyeceksin neden daha fazla yapıyor? Şu an adam düşünüyor mesela on kilo külünçe alsam dört yüz milyon. Yani gidiyor ununu alıyor, şekerini alıyor, yağını alıyor, ya üçünü ya dördünü kendinin gücüne göre yine yapıyorlar. Daha fazla şimdi yapıyorlar elbette.
Şu anda kilosu elli lira abi. Kilosunu yapıyoruz elli lira veriyoruz. Tatlımız var mesela, halka tatlı. altmış lira veriyoruz. Şey, halkayı kırka veriyoruz, tulumbayı altmışa veriyoruz.
Peki vatandaşın ilgisi nasıl?
Ya, normal yani, öyle bir şey yok yani. Alış, fazla alışveriş yok yani.
Külünçe fiyatları geçen seneye nazaran ne durumda?
E, şu anda kilosunu elli, elliye veriyoruz. Geçen sene mesela e, yirmi beşe veriyoruz yani. Tabii her şey mesela malzemeler pahalı. Şimdi bir şeker alıyoruz bin lira. Önceden yüz, yüz milyon alıyor mesela bir şeker. Şöyle yani.
Peki vatandaşlar sizce bu bayramda yeteri kadar külünçe alabilecekler mi?
Ha yok, satış yok yani. Pahalı diye satış yok.